Onlar kurtarma ekibinin kadın emekçileri. Kadınlar hayatın her alanında olduğu gibi sağlık sektöründe de öne çıkıyor. Enkaz altında kalanlara ulaşıyorlar, afet bölgesinde yoğun çalışmalara katılıyorlar, yaralıların hastanelere ulaşmasını sağlıyorlar. Sağlık Bakanlığı'na bağlı İzmir'in Urla ilçesindeki karantina adasında hizmet veren kurtarma ekibinin kadınları, bakanlığın tesislerinde hem fiziksel hem de ruhsal testlerden geçiyor. Zorlu bir eğitim maratonunun ardından kurtarma ekibine seçilen kadınlar yaptıkları işin zorluklarını ve güzel yanlarını anlattı.
Bizim yaptığımız iş afetlerde ve olağan dışı durumlarda yaşamımızı sürdürerek aynı zamanda sağlık hizmeti vermek. Buna örnek verecek olursak deprem durumunda enkaz altında sağlık hizmeti verebiliyoruz biz.
Van, Simav depremleri, çeşitli doğal afetler, Libya'daki yaralıların tahliyeleri gibi pek çok olayda görev alan emekçi kadınlar amaçlarının sadece halka hizmet olduğunu belirtiyor.
Korkusuzlar diyorlar. Yani işte bunları nasıl yapıyorsunuz? Biz yapamayız diyorlar. Rambo diyenler var. Yani Rambo gibisiniz diye söyleyenler var. Yani her türlü tepki alıyoruz. Ne işiniz var dağda bayırda diyenler var.
Hem iş hayatı hem UMKE hem evde çocuk. Tabii bir takım zorlukları oluyor ama bir kadın olarak tabii kadınların her türlü şeyi başarabildiği gibi bunların da üstesinden geliyoruz. Tabii eşlerimiz, diğer aile üyeleri bize.